Hayır ya.
Ay. Merhaba arkadaşlar. Ben
<laughs> Çok komiksin ama. Tamam. Tamam tamam.
evet, yanımda ilk defa YouTube videosu çeken kardeşimle beraber kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Sakin.
Bu kanalda sadece Damla'nın gülmesi ve benim <laughs>
Tamam, sustum.
gülmesi ve benim editlerim olacak. Zaten editlerim o kadar profesyonel değil. Arkadaşlar bu kanala abone olup bize destek verin ki Damla'nın gülüşleri <laughs> azalsın ki bizim artık beynimiz yetmiyor Damla'nın gülüşlerine. Bir gülüyor hoca, bir daha bırakmıyor. Biz de bu kanalı açmaya karar verdik. Evet, karşımızda Damla kardeşim. Bununla beraber güzel videolar, gülme videoları gelecek. Gülmeme challenge'lar falan yapabiliriz.
Bok yaparım.
<laughs> Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs>
Teşekkürler.
Bildirim.